Uygur minyatürlerinde gördüğümüz kadın figürleri var. Bu kadın figürlerinin efendim, hayır canım, huzur değil, bayağı <laughs> figürler.
Muzur. Muzur mu?
Çok küçük.
Aa, Tom Mix'in Palermo Buklesi.
Evet.
Nasıldı hocam şeklinde?
İşte şimdi bunu anlatayım da sen eğlen.
İlim adına yapmanız lazım. Estağfurullah. Hocam ilme hizmete çalışıyor.
Komiklik olsun diye.
Şimdi efendim Nurhan Hoca üstadımız bize Palermo Buklesi yapacak ve gösterecek. Ta Uygurlardan İtalya'ya kadar gidiyor. Evet hocam.
Bu bir şey.
Siz kaşındınız hocam.
Evet.
Ya ne ayıp şeyler söylüyorsun.
Hiç söylemiyor ya.
Kaşınız ne demek?
<laughs> Öyle.
Hocam
Vallahi.
Bak cezanı.
Uygurlardan Uygur minyatüründe mi var?
Efendim, Uygur kadınları saçlarını şöyle <laughs> yapıyorlar.
Uygur. Nasıl oluyor?
Lan saçlarımı da kestirdim, olmayacak şimdi, kısa.
Olsun olsun bu tarafı uzun, yarım kesmiş.
Dur bakayım nasıl yapıyorlar.
Ha.
Şöyle yuvarlatıyorlar. Nasıl? Görünüyor mu? Yok, görünmüyor. Olmuyor.
Bir dakika biraz Erhan şey yapsana.
<laughs> Ben Palermo buklesini bilmiyorum.
Bir resim ver, çizeyim.
Çizimli olmaz. Hocam şurası uzun. Şu kısım uzun.
Gel, senin saçın güzel olur. Gel.
Ya senden olur bak.
Dur bakayım, şuradan olur.
<laughs>
Şöyle.
Nerede?
Gördünüz mü? <laughs>
Ha. Bu ne şimdi?
Palermo buklesi.
Ha.
Benim olmuyor.
Bir dakika. Erhan utangaç çek işte hocam. İşte bu.
Olma.
Ha.
Senin saçın daha güzel.
Efendim.
Bak.
Bu efendim Palermo buklesi.
Bu kadınların şöyle yanak böyle, bu yanaklarına doğru böyle böyle bu şeyler var, bukleler var.
Hocada yok. Bunda da yani bu. Ha, bu Palermo buklesi evet.
Bu bukle.
Bozmayacağım.
<laughs>
Evet efendim.
Vay be, çok yakıştı. Tam Tom Mix oldun ha.
Ay. Çok, vallahi çok güzel oldu sende.
Sonra hocam.
Efendim.
Sonra hocam evet.
Bu şeyi biz böyle izleyebiliyoruz. Bu modayı, saç modelini resim sanatında kadın figürlerini böyle izleyebiliyoruz. Uygurlardan ta geliyor Kuzey Afrika'ya, Abbasi yoluyla, Abbasiler yoluyla geliyor. Mısır'a, Kahire vesaire çıkıyor. Fatımi döneminde ve Sicilya'ya gidiyor. Ve orada Sicilya'da Palermo Palatina, yani saray şapelinde tavan resimleri var ve oradaki kadın figürlerinde de aynı saç modeli var.
Figürlerini.
O kadar enteresan ki bir saç modeli, evet, böyle oraya kadar gidiyor.
Bu şimdi Palermo buklesi. Ha.
Bu yalnız bu değil. Bununla birlikte Bir sürü mesela Orta Asya'da gördüğümüz bazı süsleme elemanları Abbasilere kadar geliyor. Çünkü Abbasiler Türk askerlerini kullanıyorlar, değil mi?
Tabii.
Ben sizin yanınızda tarih konuşmak istemiyorum ama bodyguard olarak kullanıyorlar ve onlar sonra Mısır'a geçiyor ve bütün bu üslup da böylece örneklerini bırakıyor, izlerini bırakıyor.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Yani bu kültür değil, kültür şeyi bu, devamlılığı bu.
Bu çok büyük bir sanat devrimi.